Huzurlarınızda Hanifi Ünver.
Hı hı. Sevgili Doğanşehirliler, hemşerilerim. Ama ben size Doğanşehirliler demeyeceğim, kusura bakmayın. Bilmiyorum siz beni kardeş diye kabul eder misiniz, etmez misiniz? Bunu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Ama ben size kıymetli kardeşlerim diye hitap etmek istiyorum. Müsaadelerinizle. Kıymetli kardeşlerim. Ben bugün biraz doluyum ama bağışlayın. Belki eserlerde biraz heyecan olur, şu olur, bu olur. Ben kırk yıldır ben sizin hasretinizi çekiyorum, acınızı çekiyorum. Siz bunu bilemezsiniz. Samimi söylüyorum. Demeyin sakın bu bugün buraya çıktı da böyle konuş. Vallahi yok. Ben Doğanşehir dedim. Ben dünyalık dört şey seviyorum. Bir, gönlümü verdiğim birini seviyorum. İki, anamı babamı seviyorum. Üç, Doğanşehir'i seviyorum. Ben memleketimi seviyorum. İnsanlarını seviyorum. Sıcaklığını seviyorum. Verimli toprağını seviyorum. Havasını, suyunu, birliğini, beraberliğini seviyorum. Memlekette, ülkemizde en şiddetli, en şiddetli ayrılık günlerinde bile Doğanşehir'deki birliğin ve beraberliğin el ele olduğunu ben bizatihi şahidiyim. kırk yıl öncelerini anlatıyorum. Belki gençler bunu bilemez. Ben neyse fazla lafı uzatmayayım, bağışlayın. Dedim ya doluyum ama e, derdimi anlatacağım ama anlatamıyorum. E, dert zamanı değil. Biraz sizi hüzne boğduysam bağışlayın beni. Şimdi ben kendi yazdığım eserlerden bir tane, hatta iki tane okuyayım birbirine bağlı olarak. Ondan sonra da bir istek var. O isteği yerine getireceğim elimden geldiği kadar. Şimdi bir tanesini ben bundan iki ay önce yazdığım bir eser. Gerçek sevenler unutmaz demişler. Nasıl birbirimizi unuttuk diye bir eserim var. Onu okuyacağım şimdi size.
Gerçek sevenler unutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Ah aşkın yerin bir şey tutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Aşkın yerin bir şey tutmaz demişler. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Engine in sevdiceğim engine, mutlu ol yar düştüysen dengine, dengine. Sordun mu hiç bunu kendi kendine? Ah nasıl unuttuk biz birbirimizi? Sordun mu yar bir gün kendi kendine? Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Aşk bağına bir gül diktim, yel aldı. Damla damla gözyaşlarım sel aldı. Kız seni başka, beni başka el aldı, el aldı. Nasıl unuttuk biz birbirimizi? Seni başka, beni başka el aldı. Nasıl Unuttuk biz birbirimizi. Mezarımı yolun üstüne kazın. Hanifi yazarken yari de yazın. Dili olsa da söylese şu sazın, nasıl unuttuk biz birbirimizi. Dili olsa da söylese bu sazın, nasıl unuttuk biz birbirimizi. Bizi unutanlara da selam olsun, ne yapalım?